Andolsun biz bu Kur'an'da insanlar için her türlü misali değişik şekillerde açıkladık. Fakat insan tartışmaya her şeyden daha çok düşkündür. Kehf Suresi 54. Ayet. Hazreti Musa'ya hakaret eden, Yüce Allah'ın emirlerine karşı duran İsrailoğulları kum taneleri misali dağıldılar çöllere. Her biri bir diğerinin izini bile bilmeden, sesini bile duymadan uçsuz bucaksız çölde şaşkın, korku içinde yapayalnız kalmışlardı. Hazreti Musa ise kavminden onun Allah'ın Resulü olduğuna inanan bir gençle Allahu Teala'nın çizdiği yola devam ediyordu. Bu genç Hazreti Musa'nın ihtiyaçlarını görüyor, yoluna yoldaş oluyor, yanından hiç ayrılmıyordu. Vakit geceden güne dönerken Yüce Allah Hazreti Musa'ya iki denizin birleştiği yerde bilgisi kudretli, yüreği güneş gibi parıltılı biriyle buluşacağını müjdeledi. Bu Adem oğlundan çok sırlar öğreneceğini, hakikati göreceğini vahyetti. Günlerce yürüyerek ulaştılar menzile. Bir kayanın üzerinde, tam da iki denizin birleştiği yerde beklemeye başlayan Hazreti Musa ve yol arkadaşı, akşam acıktıkları vakit yemek üzere balık tutmaya başladılar. Zaman ilerliyor ama beklenen bilge gelmiyordu bir türlü. Kalktılar Hazreti Musa ve genç yoldaşı, bilgeyi aramaya başladılar. Uzaklaşmışlardı iki denizin birleştiği yerden. Gün batmaya durmuş, karınları da acıkmıştı. Kayanın üzerinde unuttukları balıklar geldi akıllarına. Hazreti Musa, şüphesiz ki Allah o bilgeyle buluşmam için iki denizin kavuştuğu yere dönmemizi istediği için unutturdu bize balıkları dedi ve hızla döndüler gerisin geri. Kayanın yanına vardıklarında yaşlı bilgeyi onları bekler buldular. Bu iyi yürekli alim kişi Hazreti Hızır'dan başkası değildi. Musa ona, sana öğretilen bilgilerden bana doğruya iletici bir bilgi öğretmen için sana tabi olayım mı dedi. Hazreti Hızır, sanırım sen sabredip de benimle dolaşamazsın. Yaptığım işleri bir anda kavrayamaz, sorgularsın beni. Tahammül etmen gerekir dedi. Hazreti Musa da, İnşallah beni sabreden bir insan olarak bulacaksın. Hiçbir yaptığına karşı gelmeyeceğim dedi. Bunun üzerine şart koştu Hazreti Hızır. Madem geleceksin benimle, ben sana açıklayıncaya dek hiçbir şeyi sormayacaksın dedi ve düştüler yola.
Denizin kıyısında bir limana vardılar. Bindiler bir gemiye, çıktılar sefere. Gemi denizin tam ortasına geldiğinde Hazreti Hızır elindeki çiviyle geminin tabanını yaraladı. Hazreti Musa korkup "Ne yapıyorsun? Hepimiz boğulacağız senin yüzünden" diyerek itiraz etti. Hızır hiç kızmadı, hiç öfkelenmedi. Sadece "Ben sana sabredemezsin demedim mi?" diye sordu. Mahcup olan Hazreti Musa ise af diledi. Gemi tamir için ilk limana yanaşınca indiler gemiden. Az gitmişlerdi ki yol kenarında oynayan bir çocuk gördüler. Hazreti Hızır kolundan yakalayıp bir anda öldürüverdi çocuğu. Hazreti Musa sessiz kalamadı günahsız bir çocuğun ölümüne. Sözünü unuttu ve karşı durdu Hızır'a. Hazreti Hızır gene sakince, "Ben yaptıklarıma tahammül edemezsin demedim mi?" diye sordu. Hazreti Musa yine mahcuptu ve yine af diledi. Yolları bir köye düştü. Karınları acıkmış, üstelik yorgundular. Ne paraları vardı ne de yiyecekleri. Köydekilerse tersleyerek dilenci muamelesi yaptı bu kutlu yol arkadaşlarına. Buna rağmen Hazreti Hızır neredeyse yıkılmakta olan bir duvarı harç kararak günlerce onardı. Ona yardım eden Hazreti Musa sonunda dayanamadı ve bize kötü davrananların duvarını neden onardık ya Hızır diye sordu. Hızır gülümseyerek baktı Hazreti Musa'ya. Bu üç oldu ya Musa dedi. Üç tür sabredemedim. Bundan gayrı yolumuz ayrıdır seninle. Ama önce otur şu karşıma, senin mana veremediğin işlerimi anlatayım sana. Ve karşılıklı çöktüler dizlerinin üstüne. Başladı Hızır anlatmaya. Yaraladığım gemi birkaç yoksul ve iyi adamın tek geçim kaynağıydı. Açtığım yara olmasa yola devam edecekler ve korsanlara yakalanıp canlarından olacaklardı. Çocuğu öldürdüm çünkü büyüyecek ve küfre dalacaktı. Ana babasına eziyet edecek, can yakacaktı. Rabbimin isteğiydi, yerine getirdim. Duvarsa iki yetimindir ve altında bir hazine gizlidir. Eğer ben tamir etmeden yıkılsa hazine ortaya çıkar ve zalim köylüler küçük yetimlerin hakkını alırdı ellerinden. Yüzünü göğe döndü Hazreti Musa. Açtı avuçlarını ve Yüce Allah'a şükretti hikmetleri için. Allah'a şükretti Hazreti Hızır'ın ona öğrettiği sabır için. Allah'a şükretti varlığı ve cömertliği için. Açtı ellerini, şükretti Allah'a, sırrını ona açtığı için.